Ee, sandalyeleri düşürmeye çalışacağız topla. Orada sandalye var. Güzel. Gide gide leveller artacak ve sandalye uzak, uzaklaşacak. Hadi başlayalım mı? Hadi başlayalım. İlk level bir. Buradan sandalyeyi düşürmeye çalışacağız işte level. Tamam. Şimdi level ikiye geçelim. Level iki arkadaşlar, sandalye o kadar uzaklıkta. Evet arkadaşlar, bu da
Başladın mı? Başladın mı?
Başlattım.
Evet arkadaşlar. Şimdi level üç.
Sandalye o kadar uzaklıkta. Atamadım. Dur dur. Demin atamadım. Şimdi bir daha deniyorum. Sandalye mi? Au! Senin işin tek çekmek zaten. Evet, level üçten devam. Evet arkadaşlar, level üçte oldu. Şimdi level dörde geçiyoruz. Arkadaşlar level dört de o kadar uzaklıkta. Atıyorum. Evet arkadaşlar, devam. Çok yakındı. Evet arkadaşlar. dört benim için zor, sizin için olmayabilir. Aa, biraz daha yardım olsun. Ha, başla.
Başladı.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Hadi bu son Ömer, artık düşür bakalım.
Arkadaşlar. Değdi ama düşmedi.